Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün viraj parkurundayız. Bu viraj parkurumuz yeniydi biliyorsunuz. Bundan önce bir kere çektik burada viraj parkurunda. Bu ikinci kez geldik bu yeni parkurumuza. Bugün ise sevilen aile arabaları bizlerle. Çok güzel arabalar var. Onu söyleyeyim öncelikle. Yakından da bakacağız. Size de favori arabanızı yazmayı unutmayın. Ford C-Max'i görüyorsunuz öncelikle beyaz renkte. Harika bir araba gerçekten. Aile arabası deyince ilk akla gelenlerden bir tanesi. Burada Citroen C4 var arkadaşlar. Büyük bir aile arabası. Gördüğünüz üzere çok da güzel duruyor. Burada Seat'ın Altea modelini görüyorsunuz. Mavi renk. Burada Opel Zafira var. Yine en bilinen aile arabalarından yine Opel'in Meriva'sını görüyorsunuz. Ve Volkswagen Sharan bugün bizlerle. Çok güzel sevilen aile arabalarıyla bugün viraj parkuruna geldik. Bakalım neler yapacaklar. Favori arabanızı yazdınız mı? Durdurun şu an. O arada Balde başlayacak. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ve kanala abone değilseniz abone olmanızı ve videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Baldi nasılsın dostum? Ya çok iyiyim valla, Opel'i çok seviyorum. İyi ki bana bunu verdi bugün. Bakalım viraj parkurunda neler yapacağız. Dur bakalım, ilk viraj. Tamam güzel, tamam sıkıntı yok. Bir tane soru sorayım bakalım. Dur bakalım, aklıma gelmedi. Dur bakalım bir daha düşüneyim. Dur bakalım bir tane de tamam buldum. Neyse dur bakalım. Şöyle bir soru soracağım sizlere. Opel mi hızlı BMW mi? <laughs> Hadi bakalım yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ya Baldi bu nasıl bir soru ya? Abi saçma sapan bir soru sordu ya. Bu arada Baldi çok güzel atladı. Opel mi hızlı BMW mi hızlı diyor. Böyle soru mu olur Baldi? Az düzgün soru sorsana. Baldi de soru sormaya sormaya unuttu soru sormayı arkadaşlar. <laughs> Vallahi unuttu. Şu an için izliyorsunuz. Muhteşem bir araba Opel Meriva mükemmel gidiyor bu arada viraj parkurunda. Bakalım devamında nasıl bir performans gösterecek göreceğiz hep beraber. Şu an için aman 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 spin geliyordu. Sakin ol dostum Baldi. Baldi sorunu hiç beğenmedim Baldi. Ya sen de hiçbir şeyi beğenmiyorsun Allah Allah. Neyse dur kafamı karıştırma benim. Tamam hadi bakalım. Atlayış geldi, çok güzel gidiyor yalnız ha. Vallahi Baldi son zamanların en iyi performansını gösteriyor. Opel Meriva ile güzel bir aile arabası arkadaşlar Opel Meriva. Umarım parkuru bitirir. Muhtemelen bu virajlara döndükten sonra bitireceğini düşünüyorum. Abi çünkü bu dönüşler falan oldukça iyi. Gerçekten çok güzel gidiyor. Ve işte bu kadar basit. Mükemmel bir performans izledik arkadaşlar Opel Meriva'dan ve Baldi'nin performansı gerçekten çok güzeldi. Ben bayağı bir beğendim. İsterseniz şimdi fazla zaman kaybetmeyelim, ikinci arabamıza geçelim. Kaptanla devam edeceğiz. Seat Altea karşınızda. Gene Seat ailesinin ve aile arabalarından en iyilerinden bir tanesi ve sık sık kullanılır aile arabası deyince Seat'ın Altea'sı ilk akla gelen arabalardan bir tanesidir. Bakalım kaptan bugün neler yapacak? Örümcek abi var ya, ben bugün kesin bitiririm parkuru zaten, hiç merak etme. Var ya, Seat'ın arabaları çok güzel biliyor musun? Bir tane de Leon var. Leon'u da çok severim. Ama aile arabası değil, o yüzden getirmedin değil mi? Aynen öyle dostum kaptan. Aile arabası değil Leon. Normal hatchback bir araba yani. Şu an çok güzel atladın yalnız. Mükemmel atladı. Dönen rampadan çok güzel geçti. Dönen rampalar bayağı bir tehlikeli arkadaşlar bu arada. Bayağı bir sıkıntılı olabiliyor. Ama şu an için Seat Altea'yı izliyorsunuz. Bugün sevilen aile arabalarıyla viraj parkurundayız ve çok da güzel gidiyorlar şu an için, virajlarımızı güzel dönüyorlar gerçekten gördüğünüz üzere. Aman sakin. Sakin dostum. Çok acele etme. Abi aceleye gerek yok bu parkurda biliyorsunuz. Önemli olan aşağı düşmeden güzel bir şekilde bitirmek. Ve şu an için dur dur bekle. Şimdi ve güzel bir atlayış. Seat Altea. Çok güzel gidiyor arkadaşlar şimdilik. Performans oldukça güzel, onu söyleyeyim. İyi gittiğini söylemeliyim. Şu an şöyle görüyorsunuz. Abi dönüşler falan gerçekten güzel yani. Gerçekten iyi gidiyor Seat Altea. Bakalım göreceğiz. Bakın görüyor musunuz? <laughs> Çok güzel gidiyor. Çok güzel gidiyor gerçekten. Ve artık parkurun sonuna geldik. Mükemmel bir performans. Opel Meriva ve Baldi'den sonra kaptan da Seat Altea ile viraj parkurunda çok iyiydi. Ne dersiniz? Ben bayağı beğendim. Hadi şimdi devam edelim. Yine bugünün en iyilerinden Opel Zafira'yı kullanacak Batman. Yine aynı Opel ailesinin bir başka arabası. Opel'de bildiğim kadarıyla Zafira ve Meriva var. Böyle aile arabası. Belki başka var mı? Emin değilim ama ikisi aile arabası olarak güzel arabalardan ve sık sık görebileceğiniz arabalardan bir tanesi. Opel Zafira karşınızda. Şu an için izliyorsunuz Batman'i. Dostum dikkat et. Çok fazla panik yapmadan güzel bir performans bekliyorum. Viraj parkurumuz eğlenceli. Özellikle şu dönen rampalar çok sıkıntılı. Tam denk getirmeniz lazım. Çok güzel bir uçuş ve muhteşemsin. O dönen rampalar gerçekten çok tehlikeli arkadaşlar. Onu söylemeliyim sizlere. Şu an için Opel Zafira devam ediyor performansına. Virajlara dikkat et dostum. Sakin sakin sakin, güzel. Güzel güzel, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Devam ediyor. Güzel bir dönüş. Çok iyi gidiyor. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Opel Zafira devam ediyor. Şimdi abi dur bekle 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 bekle. <laughs> Var ya az kalsın aşağı düşebilirdi. Çok sıkıntı. Rampadan atlayamadı çünkü. Problem yaşayabilirdik ama Opel Zafira bu işi biliyor arkadaşlar. Dönüşler oldukça iyi. Onu söylemeliyim sizlere. Şöyle baktığınız zaman gerçekten virajları çok güzel dönüyor. Bakın görüyorsunuz.
Oldukça güzel. Gerçekten oldukça güzel. Artık parkurun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Opel Zafira bugün çok iyi bir performans gösterdi viraj parkurunda. 3 araba bugün başarılıydı. Artık 4. arabaya bakacağız. 4. arabadan sonra durumlar neler olacak? Merak ediyorum. Şu ana kadar çok iyi gidiyor. Oo, Recep Kral hoş geldin. La hoş bulduk. Nasılsın? Vallahi çok güzelim. Ha. Ben çok iyiyim. Beni sormadan da söyleyeyim. Ben çok güzelim. Vallahi Volkswagen Sharan çok güzel bir araba biliyor musun? Baksana içi de yapılmamış. Keşke içini yapsalardı bunun. Recep abi işte maalesef çoğu arabanın böyle içlerinde sıkıntılar olabiliyor. Bakalım Volkswagen Sharan'la Recep abi neler yapacak arkadaşlar. Viraj parkurundayız. Tüm heyecanıyla devam ediyor. <laughs> Hadi bakalım ama Recep abi sakin ol. Sakin ol abi. Dönüşler güzel. Rampamız geldi. Çok da güzel denk geldi. Tam rampadayken denk geldi arkadaşlar. Bu gayet güzel. Şu an için devam ediyor. Bakalım viraj parkurunda nasıl olacak göreceğiz arkadaşlar. Dönüşler şöyle gördüğünüz gibi dikkat. Dikkat dikkat dikkat. Dönüşler gayet güzel arkadaşlar. Gayet performanslı diyebilirim. Bakalım. Bakalım dön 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 dön. Güzel abi, virajlar çok güzel dönüyor ya. Recep abi gerçekten o Volkswagen Sharan'la çok iyi gidiyor. Recep abi atlayışı geldi. <laughs> Çok güzel. <laughs> Gayet güzel. Gayet güzel. Gayet güzel. Şu an için çok çok iyi gidiyor diyebilirim. Volkswagen Sharan için. Recep abinin performansı gerçekten güzel gidiyor. Parkurda muhtemelen bitirecek gibi duruyor arkadaşlar. Dönüşler gayet iyi. Gayet performanslı ve parkurun sonuna geldik. Gerçekten güzel bir performans geldi. Recep abi ve Volkswagen Sharan'dan ben beğendim diyebilirim sizlere. Siz nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Hadi bakalım. Şimdi isterseniz 5. arabayla devam edelim. Recep abi sen burada bekle. Biz devam edeceğiz çünkü şimdi örümceği izleyeceğiz. Yine Citroen C4. Arkadaşlar Picasso olması lazım. Çünkü Citroen C4'ün benim bildiğim kadarıyla bir de normali var. Bu büyük olan aile arabası tipi Picasso modeli. Picasso olmayanlar normal oluyor. Yanlış bilmiyorsam bu Picasso hali. Yüksek ve aile arabası MPV diye geçiyor. Yani mini neydi? Dur bakayım. Mini panel van mı oluyor? Neydi ya? Minivan. Minivan diye geçiyor kısaca. Bakalım. Göreceğiz. Dikkat etmesi lazım. Dikkat etmesi lazım. Şimdi aman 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 örümcek örümcek örümcek. Sakin abi, abi sakin, ne yapıyorsun ya? Abi çok tehlikeli, dur. Biraz hızlanmamız lazım. Örümcek kötü başladı. Onu söylemeliyim sizlere. Kötü başladı. Şimdi gazla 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 gazla. Rampadan uçuş geldi. <laughs> Çok kötü. Abi ne yapıyorsun ya? Ya o kadar da iyi gidiyordun ya.
Yapma bunu ya. Abi yapma bunu. Yani Citroen C4'te diskalifiye olmasın artık. Maalesef oldu. Örümceğin kötü performansı sayesinde şimdi artık Demir Adam'a bakacağız. Ford C-Max karşınızda. Güzel araba. Performansı umarım iyi olur. Bakacağız ve göreceğiz arkadaşlar. Ford C-Max içini görüyorsunuz. Maalesef kötü arkadaşlar. İyi değil. Umarım bugün iyi bir performans görürüz Demir Adam'da. Ford C-Max bilinen arabalardan ve hızlı arabalardan, aile arabaları kategorisinde biliyorsunuz. Sevilen bir aile arabası şu an için. Demir Adam coşma dostum. Aa, tamam sakin. Sakin ol. Aman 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 çok kaydırma. Oğlum ne yapıyorsun? Bir sakin ol. <laughs> Abi spin atıyor, bir şeyler yapıyor. Dikkat etmesi lazım. Bekle. Şimdi atlayış çok güzel, bakıyoruz. Of of of, yani abi ne diyeyim ki ya. Citroen C4 ile aynı yerde de diskalifiye olmasın artık. Ama oldu. Maalesef bir diskalifiye daha geldi. Yapacak bir şey yok. Şimdi isterseniz başarıların yanına bir gidelim arkadaşlar. Bugün 4 arabamız gördüğünüz gibi başarılıydı. Opel Meriva, Opel Zafira, Volkswagen Sharan ve Seat Altea. Umarım favori arabanız bu dördünden bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.